Kenan Çınar ve Tonguç Erbaş'la sohbetimize başlıyoruz. Şimdi tabii bu yılı kapatıyoruz ve bu yılı kapatırken de çok hareketli bir yıl oldu. Özellikle merkez bankalarının yılı oldu diyebiliriz. Bir taraftan Avrupa Merkez Bankası'nın attığı adımlar, bir taraftan Japonya'nın attığı adımlar. İngiltere Merkez Bankası'nın yılı içerisinde ister istemez çok fazla konuşmak zorunda kaldık. Biz kendimiz de içeride Merkez Bankası'nı çok tartıştık. Bu sene iki bin on altı yılında para politikalarına ilişkin neler yaşanmış, ona dair bir bandımız var. Önce o bandımızı izleyelim. Onun sonrasında özellikle dünyada yaşanan bu gelişmelerin ardından önümüzdeki seneye ilişkin beklentiler nedir? Biraz daha oraya odaklanmaya çalışalım.
iki bin on altı yılında gelişmiş ülke merkez bankaları genişlemeci politikayı sürdürse de iki bin on altı yılı detaylardaki ayrışmanın ivme kazandığı bir yıl oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde F E D iki hedefine yaklaşırken Atlantik'in ve Pasifik'in diğer yakasındaki merkez bankaları genişleyici politikalarına farklı yorumlarla devam etti. iki bin on altı yılı F E D Başkanı Janet Yellen için istihdam hedeflerinin büyük ölçüde gerçekleştiği bir yıl oldu. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla sonuçlanacak referandum, Fed'in faiz patikasını bir ölçüde etkilese de beklenen faiz artırımı yıl sonunda geldi. iki bin on altı yılı boyunca küresel riskleri ve Amerikan seçimlerini dikkate alan F E D, iki bin on beşte olduğu gibi iki bin on altı yılında da Aralık'ta faiz artırımına gitmeyi tercih etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik yüzde dört nokta altıya kadar geriledi. Enflasyonsa yüzde iki hedefine yaklaştı. iki bin on yedi yılında ise F E D üyelerinin projeksiyonları üç faiz artırımına işaret ediyor. Avrupa'da ise iki bin on altıda para politikası varlık alımı üzerindeki tartışmalarla gündeme geldi. Brexit şokunu atlatmaya çalışan Avrupa Merkez Bankası, tahvil alımlarının hem yapısını hem de miktarını değiştirdi. Banka Haziran'da şirket tahvillerini almaya başladı. Kasım'da ise tahvil alım zamanlamasını uzattı. Haziran ayında Brexit'in gerçekleşmesiyle gözler iki bin on altıda İngiltere Merkez Bankası Başkanı Mark Carney'e çevrildi. Yılın ilk yarısında F E D gibi aşamalı sıkılaşma yönünde zayıf da olsa sinyal veren İngiltere Merkez Bankası, Brexit'in gerçekleşmesiyle pusulasını genişleme yönüne çevirdi.
Yesterday, the M P C agreed an exceptional package of measures comprising twenty-five basis point.
Sözlü yönlendirmesini ise gelişmelere göre politikanın hem sıkılaşma hem de gevşeme olabileceği yönünde revize etti. Japonya Merkez Bankası da tıpkı diğer gelişmiş ülkelere benzer genişlemeyi iki bin on altı yılında da sürdürürken Başkan Haruhiko Kuroda geçmişte olduğu gibi yaratıcı deneyler gerçekleştirdi.
金融政策 に限界 があるというふうには考 えておりません。今後
Kuroda'nın literatüre kazandırdığı son mucizesi sonbaharda getiri hedefi koymak oldu.
Gelişmekte olan ülkelerdeki merkez bankalarında ise başkan değişiklikleri dikkat çekti. Hindistan'da enflasyon hedefini büyük ölçüde yakalayan Raghuram Rajan, Merkez Bankası Başkanlığı'nı Haziran ayında bıraktı. Türkiye'de de Merkez Bankası'nın kaptanlığında değişiklik yaşandı. Nisan ayında Erdem Başçı'nın yerine atanan Murat Çetinkaya, iki bin on altının son aylarına kadar faiz indirim sürecini devam ettirdi. Ancak kurda yaşanan gelişmelerin de etkisiyle indirim süreci yılın son aylarında sekteye uğradı. Çetinkaya yönetimindeki Merkez Bankası iki bin on altıda likidite politikalarını da yoğun bir şekilde kullandı. Özellikle on beş Temmuz darbe girişimi sonrası açıklanan likidite önlemleri, bankacılık sisteminin sağlıklı çalışması açısından hem kamudan hem de özel sektör tarafından takdirle karşılandı. iki bin on yedi ise merkez bankalarına maliye politikalarının eşlik ettiği bir yıl olabilir. Eğer Trump vaatlerini tutarsa, Yellen'ın enflasyon hedefine daha kısa sürede ulaşması mümkün olabilir. İngiltere'de de bütçede kesenin ağzı açılıyor. Avrupa'da seçimler merkez bankalarına maliye politikası desteği gelip gelmeyeceğini belirleyecek. Türkiye'de de bütçe kaynaklı önlemlerin para politikasının elini ne derece rahatlatacağı merak edilecek.
Tablo böyle. Tonguç, senle başlayalım istersen. Merkez bankalarının yılı oldu diyoruz ama burada Avrupa Merkez Bankası önümüzdeki seneye ilişkin projeksiyonunu ortaya koydu. Diyorlar ki altmış milyar euro ile başlayacağız. İşte yıl sonuna kadar devamı olacak. Dolayısıyla genel anlamıyla baktığımızda piyasaya beklediğinden fazlasını vermiş bir e, Merkez Bankası. Ama bir yandan da miktarı düşürdüğü için biraz soru işareti yaratmış. Avrupa Merkez Bankası gözlemede. Japonya Q Q E programı uyguluyor. Dolayısıyla hani hem bir taraftan çok ciddi anlamda piyasada likiditeyi sağlamaya devam ediyor. Öbür tarafıyla bakıldığında bir de getiri eğrisi kontrolüne geçti. Burayı yakından takip ediyoruz. Ama orada da hareketin büyüğünü gördük. Görmediğimiz tek yer Fed mi?
Valla şimdilik e, aslında Fed'den de geçen e, en azından iki bin on yedi için bir beklentisini aldık. Yani e, üç faiz artışı beklentisi oluştu. E, Fed tabii ki iki bin on yedide büyük oyuncu olacak. Ben e, Fed ve diğer merkez bankaları haricinde biraz da Trump yılı olacağını düşünüyorum. Yani Trump'ın vaatlerinin ne kadarını yapabileceği, yapamayacağını göreceğiz. Ama özellikle de hatta Trump'ın e, bu tweetlerini falan bile bence gayet yakından takip edeceğimiz bir yıl olacak. Yani enteresan bir yıla giriyoruz. E, Merkez Bankası e, politikalarına baktığımızda evet Avrupa'da böyle bir durum var. beş yüz kırk milyarlık e, bir ek Tahvil alım programına girdi. Japonya'yı biraz son Trump seçimlerden sonra yenin zayıflaması bence biraz daha en azından destekliyor gibi gözüküyor. Yani merkezin attığı adımlar sonrasında biz yen tarafında çok güçlü bir yen görüyorduk. Yani çok da politikaları işlemiyor gibi gözüküyordu. Ama Trump'ın seçilmesiyle birlikte dolar tarafındaki değer kazancıyla biraz yen tarafında da Japonya'nın elinin güçlendiğini söyleyebiliriz. Fed'den bekliyoruz. Evet, büyük ihtimal Mart tarafı beklenti oluşturacak. Yani bu toplantıdaki işte sözlü açıklamaların olacağı ilk toplantı olarak. Onu bekliyoruz ama şunu da söyleyeyim. Yani Fed özellikle e, geçen sene de biliyorsunuz Aralık'ta bir ilk on yıl sonra faiz artışı gerçekleştirdi. E, ve dört faiz artışıyla başlarken ben hep bunu söylüyorum yatırımcılara da. Şu an maçın ilk yarısında daha bir faiz artışıyla devam ediyoruz. Ve diyor ki bir sonraki sene, yani bu dört faiz artış beklentimi geçen seneki e, gerçekleştireceğini söylüyor ve bu bir seneyi de gayet güzel e, idare ettiğini söyleyebilirim. E, onun için özellikle e, Trump'ın yirmi Ocak sonrası koltuğa oturduktan sonraki e, alacağı kararlar e, bence Fed tarafında daha belirliyor, belirleyici olacaktır ve özellikle dünya ekonomisi içinde e, biraz daha net bir şeyler söylemek için Mart'tan sonrayı beklememiz gerekecek gibi düşünüyorum açıkçası.
Peki Kenan, sen ne dersin? Tonguç anlattı ama özellikle tabii e, hani geçen sene dört diyorlardı, sadece bir yapabildiler. Bu yıl üç diyorlar, kaç tane yapabilirler tadındaki e, bakış açısında arada en önemli değişken Trump. Geçen sene mali destek yoktu, bu sene var gibi görünüyor ya da olacağı söyleniyor.
Tabii burada Trump'ın söyledikleriyle yaptıkları etkili olacak. Ee, şimdilik neredeyse iki aylık bir zaman geçti seçilmesinden öte. Ee, bazı sözlerinin e, arkasında durmadığını görüyoruz. Özellikle ta- kendi takımını seçerken Wall Street'ten kimseyi almayayım, almayacağım derken herkesi doldurdu. Ee, ve e, bütün e, pozisyonlara radikal kişileri oturtmuş durumda. Ee, sanırım geçmişte sadece gelişen ülkeleri etkileyen politik risk artık bütün Batı dünyasını etkilemekte. Hem Avrupa tarafında hem de Amerika tarafında. Ondan dolayı merkez bankalarının işi birazcık daha zor olacak. Çünkü politikayı da ya da beklenmedik şeyleri de e, onları da yönetmek durumunda kalacaklar. Gelişen ülkelerde olduğu gibi. Bunu zaten geçen yıl özellikle Avrupa'da Brexit'in başlamasıyla gördük. Beklenmeyen olayların sıklığı da artmış durumda. Hem Amerika tarafında hem İngiltere tarafında hem dünyada. Bundan dolayı merkez bankalarının işi birazcık daha zorlaşacak. Şimdi Trump'ın yapacakları iki türlü de Amerikan ekonomisini zora sokuyor. Eğer e, hızlı bir altyapı programına başlarsa bu sefer enflasyon artacak, Amerikan doları daha çok değerlenecek. Çin'den gelen ithal malların fiyatları düşecek. Dönüp dolaşıp gene enflasyonu olumsuz etkileyecek. Diğer yandan da bütçe açığı oluşacak cari açığa ek olarak. E, sonunda bu Amerika'yı resesyona götürecek. Bir de e, bin dokuz yüz kırk dörtten beri, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan beri her Amerika başkanı bir resesyona denk gelmiş. Bunu Trump nasıl yönetecek? İkinci dönem seçilmek istiyorsa e, ilk ilk bir iki yıla getirmesi gerekiyor. Bu birazcık onun da elinde değil. Bunu Bush'ta ve Obama'da zaten seçildiklerinde
Resesyonsuz geçme ihtimalini yok mu görüyorsun?
Yani e, çok zorlarsa üçüncü yıla kayacak. O zaman da seçilme ihtimali artacak. Biraz evet azalacak.
Azalacak diyorsun.
E, bunu nasıl yönetecek ya da böyle bir öngörü yapacak mı e, ekibi? Birazcık ona bakmak lazım. Ondan dolayı merkez bankaları sadece tepkisel yaklaşacak. Yani trendi çizmekten öte ya da piyasaya yön vermekten öte e, bu ekonomik, e, politik riski yönetme konusunda birazcık daha aktif olması gerekecek. Ondan dolayı e, Fed geçmişte ihtiyaç duymadığı yeni teknik şeyleri, özellikleri bünyesine katmak durumunda. Bu da çok ölçülebilir olmayan şeyler. Sonra Trump'ın işte koyacağı tarifeler nasıl etkileyecek NAFTA, Avrupa Birliği gene seçim süreci, dünya ekonomisi de tabii ki Amerika'yı etkileyen bir şey. Birazcık karmaşık olacak. Şimdiden Fed üç diyor, hatta dördü fiyatlayanlar var. Muhtemelen yılın ilk üç ayı da böyle gidecek çünkü data iyi gelmeye devam edecek. Daha sonrası Trump'ın belirleyeceği politikalara bağlı. Ondan dolayı iki bin on altı, iki bin on altı gibi iki bin on yedinin de çok fazla beklenmedik etkenin denkleme girmesiyle geçmesini bekleyebiliriz.
Peki Tonguç, yani bir taraftan bakınca da işte üçün ne kadarını yerine getirebiliri tartışıyoruz. Geçen seneyle yaptığın kıyaslama üzerinden Trump bu sene gerçekten de işte altyapı harcamaları ile ilgili bir beş yüz milyar dolarlık harcama sözü var. Artı vergi kesintileri ki ekonomik büyüme anlamında belki bu daha da katkı sağlayacak gibi duruyor. Böyle bakınca hani bunları gerçekleştirebilirse ne olur? Eğer gerçekleştiremezse ne olur? Yani tamamen farazi konuşuyorum. yüzde iki, iki buçuk civarında büyüyecek bir Amerikan ekonomisi işte bunu yüzde üçe yaklaştırabilirse ne olur? iki iki buçuk arasında kalmaya devam ederse ne olur? Piyasa fiyatlaması açısından etkisi.
Şimdi e, göreve başladıktan sonra bir yüz günlük, e, ilk yüz günlük bir projesi var. Daha doğrusu burada ben hızlı girmeye çalışacağını düşünüyorum Trump'ın yaptığı programı var.
Her Amerikan başkanının bir yüz günlük şeyi vardır. Programı vardır.
E, bu da aşağı yukarı bizi e, işte yılın ilk dört beş ayına getiriyor. E, burada da bu aralıkta da Fed'in bir toplantısı var. E, şimdi bu durumda e, orada neler yapabileceğini netleşmesi açısından e, büyük ihtimal bazı projelerini e, öteleyecek e, ve daha kısa süreli düşündüğü e, ve piyasa tarafından da çok e, tepki almayacağı düşündüğü bazı projelere yön vereceğini ben düşünüyorum. E, bu e, genel yılın genelinde bütün beklediği e, ya da söylediği şeyleri, o dediğiniz işte kurumsal vergi, e, naftadan çıkış, ne bileyim e, bazı içeride bulunan e, illegal yabancılarla ilgili görüşleri, e, ülke dışındaki bazı şirketlerin ülkeye taşınması, e, işte Almanya, e, Güney Kore e, gibi ülkelerle yapılan savunma işbirliklerinin e, düşürülmesi ya da daha fazla bir e, oradan ücret talep edilmesi gibi karşılıklı anlaşmalar var. Bunları hızlı bir şekilde e, gerçekleştirip o dediğiniz büyüme rakamları üçün de üzerine çıkarsa e, yani dört faiz artışı kesinleşebilir ve hatta e, sonrasında yani iki bin on sekizde de hızlı bir faiz artışına gidebilir. Yalnız buradaki e, tek çekince bence şöyle söyleyeyim, e, kendi politikalarını uygularken Amerika e, hala yani dünya ile birlikte bu faiz artışını gerçekleştirmesi de gerekiyor. Yani dünya ile birlikte derken burada geçen sene biz Çin yaşadık. Ee, işte Avrupa tarafında hala sıkıntılar devam ediyor. Çok güçlü dolarla ben e, çok daha net verilerin gelebileceğine inanmadığım için bu sürecin biraz daha e, yani iki bin on yedinin maksimum dört faiz olarak gerçekleşebileceğini düşünüyorum. E, bu süreçte güçlü doların da biraz e, önlerinde baskı yaratabileceğini düşünüyorum. Veri açısından belli seviyelerde e, çok iyi noktalara geldiler. Yani istihdam konusunda hani enflasyonda kıpırdanma var. E, bu şekilde ilerleyebilir. Olmazsa e, olmazsa ne olur? E, yani piyasa şöyle bir algıya kapılırsa e, Nisan ayına kadar e, Trump bu beklentilerle geldi. Çünkü şu an biliyoruz ki doların da değerinin içinde neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksen hani Trump etkisi var. E, yani Fed'in attığı atımlar, e, veriler vesaire gibi. Bu gerçekleşmezse o zaman Fed bir önceki sene yaptığı politikaya benzer belki iki faiz artışıyla devam edebileceğini, e, global ekonomilerdeki gelişmeleri takip edeceğini e, söylemlerini ekleyerek iki bin on yediyi bitirmek isteyebilir diye düşünüyorum açıkçası.
Peki şimdi Kenan, şu grafik, iki tane grafik var aslında üzerine konuşmamız gereken. Bunlardan bir tanesi dolar uzun pozisyonlar. Geçen yılın Aralık iki bin on beşin fiyatlamasına baktığımız zaman dolar yukarı gider şeklindeki beklentilerini dile getirenlerin, ki aslında zaten çok hızlı bir şekilde Kasım-Aralık döneminde bunun arttığını gördük. dört yüz on yedi bin kontratlara kadar çıktığını görmüştük. Şimdi bu sene de benzer bir tablo oldu. Kademe kademe yukarı gidildi. İşte üç yüz bin kontratın üzerine kadar çıkıldı. Fakat şu anda baktığımızda hafif bunun törpülendiğini görüyoruz. Faiz artırımını gördükten sonra piyasanın. Şimdi geçen sene bu Nisan, özellikle Şubat-Mart aylarına geldiğimizde yüz yirmi bin kontratlara kadar düştü dolar long pozisyonlar. Şimdi benzer bir şey mi beklersin? Yoksa Trump'ı piyasa bir bekleyip görmek ister. Geçen senenin başında bir anda Amerika'nın resesyonunu falan da fiyatlamaya başladı piyasa. Dolayısıyla bugün orada değiliz, bu kadar düşmeyebilir mi dersin? Ne dersin?
Tabii geçen yıl e, biz iki bekliyorduk, Amerika dört beklerken. Orada özellikle sizin belirttiğiniz gibi Şubat ayında Çin'le ilgili e, sıkıntılar gündeme gelmişti. Ondan dolayı hızlı bir geri çekilme söz konusu oldu. Daha sonra tabii ki Avrupa'daki e, bankacılık sistemiyle ilgili sıkıntılar olasılığı iyice azaltmıştı. Hatta bir ara e, Yellen'ın e, negatif interest rate, yani e, eksi faizi konuştuğunu duymuştuk. Bunun da etkisiyle tabii ki e, dolar endeksi hızlı bir şekilde geriledi. iki bin on beş tabii birazcık daha dolar yılıydı aslında. Yani iki bin on altıya göre, çünkü oradaki yükseliş daha sertti. Fed'in e, artık ekonomik gerekçelerle yükseleceği beklentisiyle olduğundan dolayı piyasa oyuncuları daha e, bir güvenle pozisyon almaktaydı. Tabii ki buradaki etki birazcık karışık. Hem Fed etkisi var hem Trump. Aslında Amerikan ekonomisi çok güçlü değil. Yani Trump etkisi olmasaydı, Hillary Clinton gelseydi şimdi başka bir şeyi konuşuyor olacaktık. Amerikan ekonomisinin durumunu konuşacaktık. Yani Hillary Clinton'ın olan politikaları devam ettireceğinden dolayı. Burada Trump'ın etkisi ilk başta birazcık yıkıcı olacaktır. Ee, sonunda Amerika ekonomisi için çok pozitif olacağını düşünüyorum ben her şekilde. Çünkü karı öne çıkaran, e, bireyselliği öne çıkaran bir başkan olacağından dolayı Amerika şirketleri kar merkezi olacaktır. Ama işte politika hatası yapacak mı? E, amacıyla uyguladığı, amacına ulaşmak için kullandığı araçlar birbiriyle çelişecek mi? Ona bakmak lazım. E, bunun da bir miktar ben e, Trump seçildikten sonra özellikle birazcık daha gerilemesini bekliyorum ben iki yüz seksen yedi binin. E, Amerikan doları zaten yüz altıları geçince birazcık can yakmaya da bak başlayacak. Çünkü Amerikan ihracat yapan şirketler e, zor duruma düşecek dünyaya karşı. E, cari açığı daha da artıran bir etken olacak bu. Yani Trump'ın işi hiç kolay değil. Yapmak istedikleri büyük projeleri, amaçları var ama hem bütçe hem, hem de e, cari açık tarafı zorlayacaktır. Diğer taraftan Cumhuriyetçi Kongre ikisini de istemeyen bir e, yapıdaydı şimdiye kadar. Senato'da keza öyle. Onlarla nasıl bir anlaşma yapacak, nasıl ilerleyecek süreç, e, birazcık ona bakmak lazım. Ama birazcık iyimser tarafta olduğunu düşünüyorum ben pozisyonlarının buna rağmen. Tabii ki çekimserlik var çünkü dört yüz on yedi iki yüz seksen yedi, bu da spekülatif hatanın birazcık daha fazla olduğunu gösteriyor.
Peki Tonguç, peki bir de şuna bakalım. Hani üç ya da dört faiz artırımı tartışmasıyla kıyasladığımız zaman Euro dolarda iki bin on yedi Aralık vadesinde önümüzdeki yıl sonuna ilişkin fiyatlama yapmak isteyenler bugünden ne ödemeye razılar? Ona baktığımız zaman bir sıfır altı ellilerden geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla hani piyasanın çok da böyle ağır beklentileri yok gibi duruyor. Ne dersin? Vadeli fiyatlamaya bakarsak.
Şimdi dolar tarafından başlayayım isterseniz. Biz e, A B D seçimleri öncesi aslında iki senaryo üzerinde e, belirli beklentilerimizi e, paylaşıyorduk. Bunların işte Clinton veya Trump seçilirse ne olabilir gibi. E, çok açık söylemek gerekirse aslında e, Clinton tarafındaki beklentilerimizden daha fazlası Trump'la gerçekleşti ve çok değişik e, enerji veya beklentilerle bu gerçekleşti. Orada kısaca işte bir otuz beş bir kırk seviyelerindeki on yıllık A B D tahvillerinin e, olası iki kırklar civarını düşünüyorduk ama biz iki altmışları test ettik. Dolar tarafında doksan beş doksan altıda endeks tarafından işte yüz iki civarlarını beklerken orada da yüz dörtlere doğru bir test gerçekleşti. Biz bunu şu şekilde değerlendiriyoruz. E, Trump sonrası e, maksimum bizim beklentilerimize göre gelebilecek dolar tarafındaki fiyatlamanın e, biraz daha üzerini test ettik.
E, bu da genelde siz de biliyorsunuz piyasalarda bir beklenti sonrasında oluşan bir tepe seviye, sizin de öngördüğünüz seviyenin sonrasında e, bazı Evet, olabilir.
Overshoot biraz aşırı gitmiş olabiliyor diyorsun.
Biz bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi Euro tarafına gelince de buradan nasıl bağlayacağım buraya? Böyle bir beklenti, eğer bizim beklentimize paralel gerçekleşiyorsa Euro tarafında da yeni yılla birlikte e, dolarda bir değer kaybı yaşanabilir. Yani yüz dörtlü seviyeler geçilmez, işte on yıllıklarda iki altmışların altında kalırsak e, beklentinin sonlanması, yeni yılla birlikte Trump ne yapacak beklentisiyle bir düzeltme olabilir. Ben Euro tarafındaki bu fiyatlamanın da bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Bunda aşağı yukarı işte yüz nokta ellisi dolar endeksi tarafı olsa, iki yirmi beş iki otuz aralığı da A B D on yıllıklarında olsa, o da bizi Euro tarafında bir sıfır altı ellilere taşıyor. Bunun fiyatlanması gibi geliyor açıkçası bana.
Sen ne dersin Kenan?
Şimdi tabii ki Euro tarafı birazcık bir de politik riskin arttığı bir döneme giriyoruz. Brexit işte ilk üç ayda netleşecek. Onun dışında Fransa'da, Hollanda'da ve Almanya'da seçimler var. Yani yapısal tarafta Avrupa hareket edemeyecek. Bankacılık krizi biliyoruz, her iki ayda başka bir şey patlıyor. Bundan iki ay önce ya da üç ay önce Deutsche Bank'ı konuşuyorduk. Şimdi UniCredit'i ve İtalyan bankalarını konuşuyoruz. Yunanistan'ın sıkıntısı hala devam ediyor. Avrupa Birliği bir yardımı kesiyor, bir tekrar başlatıyor. Gelecek iki ay sonra da başka bir bankacılık sistemi e, tekrar e, risk altına girebilir. Ondan dolayı Amerika'da, Avrupa tarafında e, döngüsel bir yukarı yönlü hareket mevcut ama uzun vadede hala bir e, yapısal problemlerini çözemediği için bu büyümeyi ve beklentileri olumsuz etkilemekte. Diğer yandan e, göçmenlerle ilgili pro- politikaları Avrupa Birliği'nin, o da e, önemli bir etken ve e, politik bir risk. Belirttiğim gibi yani politik riskler çok öne çıktığından dolayı Avrupa Merkez Bankası zaten yapabileceğini yapıyor ama ekonominin harekete geçmesi için başka dinamikler gerekiyor. Bu, bu yapısal reformları da İtalya'da gördük mesela. E, geçmedi yani referandumdan. Aynısı muhtemelen diğer Avrupa ülkelerinde de ilerleyecektir. Bu sebeple e, belki Euro biraz daha gerileyebilir ilk çeyrekte ama yılın sonuna doğru tekrar bir onlu seviyelere doğru yükselmesini bekliyoruz. Çünkü e, Amerikan dolarının da e, başka sor- sorunları olacaktır yılın ilerleyen zamanlarında belirttiğim sebeplerden dolayı.
Peki son üç dakikamız, hızlıca dolar T L konusundaki beklentilerinizi, tahminlerinizi de almak isterim. Çünkü hani kur üç elli üç elli üç arasında kalmaya devam ediyor.
Evet.
Noel etkisi geçtikten, yabancı piyasalar biraz daha işleme döndükten sonrası için özellikle soruyorum. Yılın ilk ayı içerisinde bir düzeltme bekler misiniz aşağı yönlü olarak, yoksa şu ana kadarki fiyatlamaların buralardan devam edeceği kanısında mısınız?
Ee, şimdi yıl sonunu büyük ihtimalle bu üç elli civarlarında bir yerde kapayacağız. Ee, yeni yılın ilk ayını değerlendirirsek yirmisinde Trump e, beklentisi oluşacak. Biraz önce bahsettiğim bu e, dolar tarafındaki e, Nispeten düzeltme gerçekleşirse e, biz orada sınırlı bir geri çekilme öngörüyoruz. İşte üç kırk beş civarları. E, ama tabii yılın genelinde e, baktığımızda iki farklı senaryomuz var. E, orada e, bir bayağı kötü e, yukarılara doğru bir kur tarafını bekliyoruz. Bunun gelişmelerini ya da detaylarını belki başka zaman konuşuruz. Ama e, bu gerçekleşirken bizim Mart sonu Nisan başı gibi bir başkanlık referandumu da gerçekleşecek gibi gözüküyor. E, buna paralel Merkez Bankası'nın da e, daha agresif adımlar atma ihtimali var. E, o adımlar atılırsa e, biz kurda tekrar e, yani üç otuz beş üç kırk seviyelerine doğru bir geri çekilme olabileceğini düşünüyoruz. E, bu şekilde e, yılın geri kalanında kur tarafında bayağı hareketli olacağı benziyor.
Kenan, sizin öngörünüz nedir?
Tonguç'un da belirttiği gibi birazcık bu başkanlık seçimine, yani referanduma da bağlı. iki bin on üçten beri politika ekonominin önüne geçmişti Türkiye'de. Birazcık içinde yaşadığımız coğrafyadan ve elimizde olmayan nedenlerden dolayı iki bin on beşte yüzde yirmi, iki bin on altıda yüzde yirmi bir değer kaybı yaşadık. iki bin on yedinin T L cinsi varlıklar için daha olumlu geçmesini bekliyoruz. İlk üç ay tabii ki özellikle bu Cumhurbaşkanlığı referandumu ve diğer sorunların netlik kazanmasıyla hükümetin ekonomiye odaklanması muhtemel olacaktır. Aynı süreçte paralel olarak Suriye ile ilgili sıkıntıların da büyük miktarda elimine edileceğini göreceğiz gibi gelmekte bana. Oradan da belki ekonomik bir Suriye ile yakınlaşma olursa ekonomik ekstra bir faaliyet gelebilir. Bunu zaten Rusya tarafında da görüyoruz. O bakımdan biz T L bakımından e, bayağı iyimseriz. Hatta bu hafta Perşembe Cuma'ya doğru geri bir çekilme üç kırk beşlere e, bekliyoruz. E, üç otuz dörtleri de göreceğini düşünüyoruz dolar T L'nin iki bin on yedinin e, belirli bir zamanında. Oradaki tabii üç otuz dörtlerin aşağısına gelmesi için birazcık e, içerideki ekonomik çerçevenin belirlenmesi lazım. Yani e, Türk lirası için birazcık bence olumsuzluk geride kaldı. Tabii ki çok beklenmedik olaylar olunca yukarı doğru bir hareket oluşması da söz konusu. Bu nedenle biz üç altmış beş gibi bir yıl sonu hedefimiz var iki on yedilerde. O da zaten e, taşıma maliyetini tutacak olursak e, birazcık avantajlı gözükmüyor. E, Amerika tarafıyla içeriği kombin edersek e, T L'nin birazcık daha güçlü kalacağını düşünüyoruz biz iki bin on yedide.
Kenan Çınar, Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için. Kısa bir araya gidiyoruz, sonra kapanış için karşınızdayız.
Yatırımlarınıza yön veren İş Yatırım'la.